Her kim Beraat gecesi şu sayılanları yaparsa o gece yaptığı bütün istekler kendisine verilecek ve murada has olacaktır. Akşam namazdan sonra yani artık başladığı kılınabilir imsa kadar. Fakat ne kadar erken kılarsanız o kadar faydalıdır. Altı rekat namaz kılınıyor. Her rekatta bir Fatiha, altı Kulüvallah okunuyor. İlk iki rekat kılındıktan sonra ömrüne bereket niyet ediyorsun. Bu sene ölmeyeyim, uzun hayırla yaşayayım diye bir Yasin-i Şerif okunuyor. İkinci, sonra ayağa kalkılıyor. İki rekat daha altı Kulüvallah ile kılınıyor. Namazdan sonra yine ikinci bir Yasin'e niyet ediyor. Bunda da rızka bereket, muhtaç olmamak, zenginlik, hayırlı zenginlik niyet ediliyor. Yasin ne niyetli okunursa o oluyor. Hele bu gece olursa kesin. Sonra üçüncü iki rekata kalkılıyor. İki rekat hacet namazına niyet ediliyor. Altı Kulüvallah ile kılınıyor. Ve namazın akabinde bir daha seneye kadar bir bela gelmemesi için, musibet gelmemesi için. Çünkü yaşarsın ama millete yük olursun, milletin de başına bela olursun. Elden ayaktan düşünce de yaşamak da istenmiyor. Onun için e, bela gelmemesi için, malına, canına, belasızlık. Bu niyetle Yasin-i Şerif okunuyor. Bu altı rekat namaz ve üç Yasin-i Şerif bittikten sonra on kere bu dua okunuyor. Her kim bu, bu dua yaparsa mutlaka geçimine genişlik verilir.